Selim?
Canan Hanım, savcım sabah çıktı da.
Ha.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ortalığı mı toparladın sen?
Aynen şöyle bir boşluğum vardı. İşte boş boş dururken ben de bir faydamız dokunsun şeklinde gelişti.
Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ne yaptın burada? Rahat uyudun mu?
Rahattım, rahattım. Şu iki koltuğu birleştirdim. Ayaklarımı da şöyle tepeye doğru uzattım. Sabah da güzel sildim üstlerini. Uyudum, hiç pürüzsüz uyanmadım sabah. Ay, sağ olun.
Kahvaltı getirdim sana, açsındır.
Baş tacısınız, sağ olun. Ben de çay koymuştum, o zaman koyayım hemen.
Yok yok, ben içtim, sağ ol.
Tamam. O sabah kapının altına attılar bu arada onu Canan Hanım. Ben alıştım artık, siz rahat rahat okuyabilirsiniz. Hiç şey yapmayın yani. Bu arada savcım akşam benim yerimi değiştirecekmiş.
Sen nasılsın, iyi misin bu arada? Bir sürü şey geldi başına.
Daha iyi günlerim oldu tabii. Benim.
İstediğin kadar kal burada, tamam mı? Sen hem eski kocamın hem de kızımın hayatını kurtardın. Bu kadarını yapmak boynumun borcu olsun artık.
Siz bana inanıyorsunuz.
Yani suça ortak olduğuma göre ben de artık inanacağım. Başka çare yok.
Öyle değil Canan Hanım aslında. Siz normalde benim gibi birini çoktan koymuştunuz kapının önüne. Çünkü gördüm ben sizin tersinizi.
Özür dilerim. Suçlu gibi davrandım sana. Çocuklar ailelerin günahlarından muaftır demiştim. Öyle davranmadım, özür dilerim.
Siz bir saniye bile üzmeyin kendinizi. Bu yaptığınız zaten ömür boyu unutulmaz. Geçenki konuşmamızda inanmıyordunuz bana. Ama şimdi yüzünüzü görüyorum. Bana bakarak konuşuyorsunuz şu an. O yüzden inanıyorsunuz yani siz bana. Size ya da ailenize herhangi biri, bir şey bulaşmayacak. Sizin bu yaptığınızı başka kimse yapmazdı bana. Bu da benden size söz.
Teşekkür ederim.
Ben içerideyim o zaman.
Ye ye sen hadi yemek.
Rahat rahat. Teşekkür ederim tekrardan.
Afiyet olsun.
Cemal'in zulasını gömdüğü yeri bulduk.
Aferin lan sana, aferin lan sana.
Sen hiç kafayı çıkarma, biz gidip kaldıralım istersen.
Birazdan konum atacağım yere gelin. Kimse benim için kendilerini sürmeyecek.
Tamam.
Nereden ben tanıyorum seni ya? Mafya lideri Selçuk Taşkın'ın 20 yaşındaki işletmeci oğlu Akgün Gökalp Taşkın. Sonradan bir yakalamıştı, bir tane çete lideri vardı. Onun oğlu. Adamın arabasına saldırı düzenledi düşmanları. Karısıyla çocuğu da arabadaydı. Üstelik. Çocuğun yanında ölmüş annesi. Ne yaptı o çocuk? O çocuğu çok düşündüm mesela. Ne yaptı o çocuk? Nasıl bir insan oldu? Sensin o çocuk. Sensin. Akgün. Akgün.
Kanka, şekil yapmışsın. Kaynak sağlam mı?
Sağlam sağlam, sıkıntı yok. Her şeyi ayarladık. Zaten mekanın önünde bizi destek kuvveti bekliyor olacak.
Konuşacak zamanımız yok. Savcı da bu işin içinde. Cemal'in mallarını bir an önce almalıyız ki artık biz Cemal'e değil Cemal bize talip olsun. Sür kardeşim sür.
Cemal'im güvenliği biraz yumuşak tutmuş.
Ha. Dikkat çekmek istemiyor.
Yalnız mekan harika kanka, havadar. Ya tamam siz bana bakmayın ya. Benimkisi meslek hastalığı.
Senin içerideki elemanın nerede?
Bak geldi.
Bunun ne işi var burada Soner? Tezgah kursun diye mi çağırdın?
Sen bir dur dinle bir adamı.
Hayırdır?
Akgün, ben sana kendimi anlatmaktan yoruldum ya. Vallahi yoruldum.
Halil Saad'in yanaşması değil misin sen? Nasıl güveneceğiz sana?
Bak, benim sana tek bir yanlışım var. Tek yanlış. Ondan ötesi de yok. Onu da senin iyiliğin için yaptım. Yemin ederim senin iyiliğin için.
Bize bu mekanı kim buldu? Ahmet.
Akgün, ben senin için ölürüm. Anladın? Ölürüm. Hatta şimdi çek vur beni, gıkım çıkmayacak yemin ederim.
Benim için ölürsün. Hı? Öyle mi?
Öyle.
Göreceğiz.
Kimsin lan sen? Dur! Kimsin?
Ay! Yat lan.
Ölüyordun, farkındasın değil mi? Eray hazır mısın?
Kanka ben hazırım ama emin miyiz? Bak içeride bir depo dolusu silah var. Ona göre.
Soner cevabı verir misin?
Bence o biliyor ya. Artık biliyor ya o cevabı.
E hadi mi o zaman?
Heyecan yapma.
Hanımlar kolay gelsin ya.
Sokalım silahları, sokalım. Hadi ablacığım, hadi ablacığım. Hadi ablacığım, hadi. Hadi ablacığım.
Yalnız bizim yövmiyeler vardı.
Kız ne yapıyorsun?
Ne var Allah Allah, hakkımızı almayalım mı?
Hı. Ha. Ablacığım siz benimle bir gelin hadi.
Böylece Cemal Aga'nın mallarına da çökmüş bulunuyoruz. Güzel. Vay vay vay.
Şimdi ne olacak?
Şimdi ne olacak? Cemal'le pazarlık yapılacak. Sonra da ağzından alacağım itirafı. Güzel güzel. Siren sesi.
Polisler geliyor.
Savcının işi bu.
Abi ne yapıyoruz? Hemen kaçıyoruz değil mi?
Saçmalama. Yakışıklı bir şeyler düşünecek şimdi, değil mi?
Malları acil kamyona yükleyeceğiz hemen. Bu kamyona. Hepsini.
Sonra?